Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Spor Toto videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi sevgili hocamız Meriç Volkan Kılınççı bizlerle birlikte olacak ve tahminlerini bizlerle paylaşacak. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Hocam katıl butonunu aktif etmiştik. Geçen hafta duyurusunu da yapmıştık. E, kuponumuzun son halini orada e, katıl üyelerimize paylaşacağımızı belirtmiştik. Kuponu orada paylaştın. Videoyu bizlerle paylaştın hocam. Ve şu anda kupon e, Beşiktaş iki bir önde. Eğer bir aksilik olmazsa on dörtle haftayı tamamlayacak. Gayet e, güzel bir sonuç olacak bizler için. E, geçen hafta on dörtte galiba on dörtte devretmişti. on dört ve on beşin devrettiği haftada bu haftada gerçekten ilginç sonuçlar çıktı. Sıfır ağırlıklı bir hafta oldu. E, favoriler belki kazandı ama diğer tarafta sıfır biten maçlarda, bir biten maçlarda, bazı maçlarda yüzde ellinin altında oynanma oranları vardı. Bununla ilgili düşüncelerini, duygularını biraz alalım. Ardından yeni haftaya geçelim hocam.
Yani biz zaten bu sinyalleri birkaç hafta öncesinden vermiştik. Bomba gibi geliyoruz demiştik. Bomba gibi geldik ve geçen hafta Juventus'un on kişi Atalanta'ya dörder dörder atan Juventus'un on kişi Atalanta'ya bir gol daha atamamasından dolayı büyük ikramiyeyi kaçırdık. Eğer Beşiktaş'ta bir sürpriz olmazsa, şu an iki bir gidiyor maç. Ee, üzgünüm Juventus'tan yattığım için ama on dört bildiğim için mutluyum, gururluyum. Ee, hiç mütevazilik yapmayacağım. Çok bize sallayanlar var. on beş on dört işte herkes biliyor. Bu bültende bilmek kolay falan filan diye çok sallayan var. Bu bültende on dört bileni bana gösterin kardeşim. Bu bültende on dört bilen karşıma çıksın. Onunla beraber, e, istediğin yayını yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben herkesin de emeğine saygı duyuyorum. Bizden daha iyi olanlar da olabilir. O konuda da hiçbir şey söylemiyorum. Ama başarıyı da takdir etmeyi bilin. Başarılı olduğumuz zaman da teşekkür etmeyi bilin. Hani başarısız olduğumuz zaman sallıyorsunuz ya, onu da ilk biz yapıyoruz, merak etmeyin. Başarısız olduğumuz zaman biz kendimizi yeriyoruz ilk başta. Başarısızız diyoruz ama bu hafta başarılıydık. Bu hafta katılda verdiğimiz kupon üç bin küsür liralık kupon on dördü bildi. Çok daha aşağısına indiğimiz zaman da on üçü on dördü yine bildiğimiz kuponlar var. Kuponları da gerekli olursa paylaşacağız. Katıldan da paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi sen katılla alakalı konuyu açtın. Ben şöyle bir bilgi vereyim. Katılda beklediğim üye sayısına yavaş yavaş ulaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerimize. Abone oluyorlar. Katıla bize destek vermek adına katılıyorlar. Ben de onlara şöyle bir müjde vereceğim. Bu hafta sonu inşallah cumartesiden itibaren Katıl'da canlı kupon yapmaya başlıyoruz ve bu hafta içi yine katıl videosunda duyuracağım şekilde Telegram kanalı açacağız. Telegram kanalı üzerinden de daha fazla etkileşim halinde olacağız. Siz Türkiye'de yaşıyorsunuz, ben Amerika'da yaşıyorum. Bunun avantajlarını kullanacağımızı söylemiştik. Türkiye'de yasa dışı bahise, yani Türkiye'de illegal olan, yasa dışı olan bahisler, bazı siteler burada Amerika'da yasal. Ben bu kuponları yapabiliyorum. Bu konuda da sizlere yardımcı olacağımı söylüyorum. Katıla gelirseniz hep beraber daha fazla kazanacağız arkadaşlar. Maçları benden ister alır ister almazsınız ama kuponları beraber yapacağız. Daha fazla kazanacağız. Bunun altını çiziyorum ve katıla tüm üyelerimizi bekliyorum.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. E, madem öyle ben de o zaman e, katıl üyelerimize şöyle bir jest yapmak istiyorum. Tabii senin yaptığın hizmetlerin yanında çok da lafı olmaz ama e, bu haftaki bültenden e, katıl videosunda senin özellikle belirleyeceğin bir maçta skor olur, gol atan oyuncu olur. Bu hafta mesela Galatasaray Beşiktaş derbisi var. O maça özel bir etkinlik açarsan kazanan bir ya da birden fazla e, yarışmacı olursa sen her hafta tabii bunu e, yaptığımızda çekiliş de oluyor. Kazanan isme ben üzerinde kanalımızın logosu olan bardağımızdan hediye etmek istiyorum. Dediğim gibi senin yaptığın hizmetlerin yanında tabii ki de çok bir e, anlamı yok ama ufak bir jest olması e, öyle bir içinden geldi. Sen de uygun görüyorsan bunu paylaşırsın e, katıl videosunda. Kazanan yarışmacı arkadaşı da ben bu bardağı göndereceğim hocam. Eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Yarın Şampiyonlar Ligi maçları var. Katılda bununla ilgili e, kupon olacak mı? Katıl abonelerimize ya da katılmak isteyen yeni abonelere bunun da duyurusunu yapalım. Ardından bültene geçelim hocam.
Şöyle yapalım. E, öncelikle sana da teşekkür ediyorum. Moderatör sensin. Bardaklar sende. İstediğin kadar verebilirsin. Hiçbir problem yok. Ee, Şampiyonlar Ligi ile alakalı da şöyle söyleyelim. Bu videoya, e, yani bu video yayına girdikten sonra salı sabah yayına girecek. Şampiyonlar Ligi maçları başlayana kadar, burada zaten gece oluyor. Ben tekrar sabah uyandığım zaman Şampiyonlar Ligi maçları başlayana kadar eğer e, on tane daha katıl abonesi alabilirsek bu videoyla beraber hemen salıdan itibaren kuponları vermeye başlayalım. Salı, çarşamba, perşembe şeklinde. Salı olmaz, çarşambaya on aboneye bulursak çarşambadan başlarız. Ama bu videodan ben on tane abone hedefim olduğunu söylüyorum minimum. E, arkadaşlar da katılırsa çok güzel bir şekilde e, oradan birlikte kupon yapmaya, birlikte daha fazla para kazanmaya başlayalım. Katılla ilgilenmeyen, sadece Spor Toto ile ilgilenen e, isimler var, ilgilenen aboneler var, üyelerimiz var. Onların affına sığınıyoruz. Çok fazla uzun oldu bu giriş ama e, biz de kendi kanalımızla alakalı, geçen haftayla alakalı bir özet geçmek zorundaydık. Hemen istersen Savaş hızlıca yeni bültene başlayalım. E, bültenimizin maçlarına tahminleri vermeye başlayalım.
Peki başlayalım o zaman. İlk maç hocam Antalyaspor ile Çaykur Rizespor arasında oynanacak. İki takım da geçen haftayı mağlubiyetle tamamlamıştı. Çaykur Rizespor kendi seyircisi önünde Kasımpaşa'ya mağlup olmuştu. Antalyaspor da beklenildiği şekilde Fenerbahçe karşısında sahadan iki sıfır mağlup olarak ayrılmıştı hocam. E, Antalya evinde iyi bir takım. Bu maçta da bir tık önde favori gözüküyor. Tahminin nedir? Nasıl bir yorum yapacaksın bu maçla ilgili?
Yani Antalya'yı Fener maçında beğenmedim. Antalyaspor çok dirençsiz bir futbol oynadı. Fenerbahçe bu kadar kötüyken Kasımpaşa'nın yaptığını yapabilirlerdi ama yapamadılar. Ee, ama Rizespor'u hiç beğenmiyorum zaten. Sezon başından beri söylüyorum. Rizespor özellikle kendi evinde istatistik bakan arkadaşlar, sadece işte istatistik bakıyorsanız Rizespor'un çok baskılı oynadığını falan zannedebilirsiniz ama öyle bir şey söz konusu değil. Rizespor organize olmaktan çok uzak, skor bulmaktan çok uzak arkadaşlar. Rizespor iyi bir kaleciyle beraber oynuyor. Savunma hattı ileriye göre biraz daha iyi. O yüzden puan ya da puanlar aldığı maçlar olabiliyor. Bu maçta ben Antalyaspor'u daha şanslı görüyorum ama geçen haftaki Antalyaspor gibi bir Antalyaspor izleyeceksek de Rizespor'un bir puan alma ihtimali var. Ee, o yüzden Perşembe günü son halini açıklayacağım bu kuponun, bu maçın. Ama şu andaki tercihim çifte şanssız bir savaş.
Peki, teşekkürler. İkinci maçımız Trabzonspor ile Kayserispor karşı karşıya gelecek. Bu maçta e, Cuma akşamı oynanacak hocam. Trabzonspor lige iyi başladı. İyi devam ediyor. Şu an kendi sahasında bir mağlubiyeti yok. dört maçta iki beraberlik, iki de galibiyet aldılar. E, birer gol atmıştı bugüne kadar. Geçen hafta bununla ilgili e, Toto videosunda da sormuştum. iki buçuk üst ya da Trabzonspor'un ikide iki ya da daha fazla golü olur mu diye. Sen de olur demiştin ve dört gol attı. Maçta da yedi gol çıktı hocam. Bu maçta da yine favori ama Kayserispor zaman zaman Trabzonspor'a ters gelebiliyor. E, olumsuz sonuçlar alabiliyor hocam. Ne söylemek istersin? Evin favori olduğu bir karşılaşma daha. yüzde yetmiş dokuzluk bir oynanma var. Bu oynanmayı hak ediyor mu Trabzon sence?
Yani Kayserispor beni geçen hafta yanılttı açıkçası. Evet, biz kuponumuzda bir sıfır çifte şans demiştik ama dokuz kişi gençlere karşı ikinci golü bulamadılar. İlk golü bile bulamayabilirlerdi. doksanda gol attılar. Ee, yani Kayserispor'dan ben daha iyi bir oyun bekliyordum ama o gelmedi. O gelmemişken Trabzonspor istim üstündeyken çok güzel dört gol atmışken ee, yani yiyor belki ama atıyor da artık Trabzonspor biraz bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Çünkü sıfır sıfır bir sıfır giden maçlar Trabzonspor'a daha çok zarar veriyor. Trabzonspor ne kadar fazla gole yönelik oynarsa yediğinden fazla atacaktır. İnşallah öyle bir şey değişir ve seyir zevki açısından da bize Trabzonspor maçları daha güzel olur. Ben bu maçta da Trabzonspor'un hata yapacağını düşünmüyorum. Kayseri şu anda hala zayıf. Hala Marius Gisdol, Markus Gisdol'du zannedersem Samsunspor'un eski hocası. Ee, bir şeyleri oturtma çabasında ama geçen seneki Kayserispor hocasını mumla arıyorlar. Daha da ararlar. Ee, ben bu maçta da Trabzonspor kazanır diyorum. Bir sürpriz beklemiyorum.
Teşekkürler. Üçüncü maça geçtik. Gençler Birliği ile Alanyaspor karşı karşıya gelecek hocam. Gençler Birliği şu anda ligde dört puanla on altıncı sırada. Alanyaspor'da çıkıştı hocam. yedi maçta e, dokuz puan topladılar. Galatasaray maçında son hafta kaybettiler ama müthiş bir oyun oynadılar gerçekten. E, maçı kazanmaları içten bile değildi. Gençler Birliği bu kadar kötüyken Alanyaspor deplasmanında galibiyete yakın gibi gözüküyor. yüzde elli sekizlik de bir oynanma var. Ne diyorsun hocam? Bu maçta bir sürpriz aramalı mıyız yoksa Alanyaspor'a güvenelim mi?
Valla Gençler Birliği'ni, hatta bir katıl abonemiz bununla alakalı mesaj attı. Ee, Gençler Birliği'ni yakından takip edin dedi. Gençler Birliği Kayseri deplasmanında dokuz kişi kalmasaydı yenilmezdi dedi. Katılıyorum. Tabii e, dokuz kişi on bir kişi ne olacağını önceden kestiremeyiz ama Gençler Birliği iyi bir direnç koydu gerçekten. Ee, ben o yüzden Gençler Birliği'nin özellikle iç sahadaki maçlarında biraz daha e, şanslı, avantajlı olabileceğini düşünüyorum. Ama rakip Alanya olmasaydı bunu daha net konuşurduk. Alanya konusunda sana yüzde yüz katılıyorum. Galatasaray'ın ne kadar kısmetli bir takım olduğu, yani Galatasaraylılar kusura bakmasın, geçen hafta gerçekten ortaya çıktı. Galatasaray bunu bir şekilde yapıyor, bir şekilde başarıyor. Hoca kötü, oyuncular kötü performans gösteriyor ama Galatasaray kötüyken de kazanmayı başarıyor. İyi bir takım olmanın da en önemli özelliklerinden biri bu aslında. E, ama Alanyaspor'un elinden kurtuldu Galatasaray. Alanyaspor bu hafta geçen hafta atamadığı golleri atabilir. Bu hafta galibiyete bence de çok daha yakın. Ama bir sürpriz çıkarsa, ki bu tarz Anadolu maçlarında bir sıfır daha favori olmayanın lehine sürprizleri çok izliyoruz. Gençler Birliği aynı şeyi Eyüp'e yapmıştı. Eyüp Alanya kadar güçlü, Alanya kadar iyi futbol oynamıyor. Fakat aynı şey bu maçta da olabilir.
yabana atmayalım diyorum ben. Bir de özellikle bizim hakem camiasında geçen haftayı kurtarmak gibi bir e, algı olduğu için sanki iki kırmızı karttan dolayı Gençler Birliği'ne biraz daha tolerans gösterilebilir. Ondan dolayı ben berabere bitmeyeceğini düşünüyorum bu maçın. bir iki çifte şansın en güvenli tercih olduğunu düşünüyorum ama bütçesi olmayanlar için de direkt ikinin yazılamayacak bir şey olmadığını e, iletmek istiyorum.
Teşekkürler. Dördüncü maçımıza geçelim. Kocaelispor ile Eyüpspor karşı karşıya gelecek. Kocaelispor şu anda Beşiktaş karşısında iki bir mağlup. Dakika altmış beş hocam. Muhtemelen en fazla beraberlik çıkar bu maçta. Galibiyet olma ihtimali çok yok. Şu anda e, herhangi kaç yedi maç oldu hocam. Kocaelispor henüz galibiyetle tanışamadı. Eyüpspor Beşiktaş deplasmanında iki bir mağlup olmuştu. O maçta yakından takip etmiştik. İyi futbol oynamışlardı. Galatasaray maçında biraz direnç göstermeye çalışmışlardı. Belli bir süre iyi de direnç gösterdiler ama sahadan yine mağlup ayrıldılar. Eyüpspor küme düşecek mi düşmeyecek mi bizi arada bırakan bir takım gibi hocam şu ana kadar. Geçen seneki durumundan çok uzaktalar. Ama Kocaelispor dişlerine göre bir rakip. yüzde yirmi bir ile Eyüpspor'a daha az güvenmiş Toto severler. yüzde kırk dört ile Kocaelispor'a daha fazla güveniyorlar. Sen burada nasıl bir tercihte bulunacaksın?
Valla yani yine aynı yere geleceğiz ama işte katıl abonesi olmanın avantajı burada ortaya çıkıyor. Çünkü şimdi bu maça oynanma oranına göre Perşembe günü kararım büyük ölçüde değişebilir. Şu anda ben Eyüp'ü daha şanslı görüyorum. Eyüp e, oynanma oranı bu kadar düşük kalırsa kesinlikle kuponumda bir tercih olarak ikiyi yazarım. Ama haftalardır söylüyorum, Kocaelispor bu ligde kalma adaylarımdan birisi. Kocaelispor'un düşeceğini hiç düşünmüyorum. Belki inat ediyorum ama inat etmeye devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten hak etmiyorlar. Selçuk İnan da çok başarılı bir hoca olma yolunda ilerliyor. Elindeki kısıtlı kadroyla iyi futbol oynatıyor. Sadece gol yollarında sıkıntı yaşıyorlar. Onu da aştıkları an patlama yapabilirler. O maçta bu maç olabilir. Ondan dolayı bir iki çifte şans sanki mantıklı gibi geliyor şu an. Ama dediğim gibi Perşembe gününe kadar e, tam kararımı vermiş, kuponumu orada belirtmiş olacağım. O yüzden katılmanızda fayda var arkadaşlar. Ama şu anda ben bir iki çifte şansı daha uygun görüyorum. Sanki bu maçta beraberlikten biraz daha uzak gibi duruyor.
Peki, teşekkürler. Ben geçen sene Bodrum Futbol Kulübü'nü Süper Lig'de tutamamıştım. Bakalım sen Kocaelispor'u e, bu sezon tutabilecek misin hocam?
Güzel bir örnek.
Peki, e, lige renk katıyor Kocaelispor taraftarıyla. İnşallah kalırlar. Benim de gönlüm kalmalarından yana. Beşinci maç hocam haftanın maçlarından Galatasaray ile Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Galatasaray ligde yedide yedi ile başladı ama taraftar şu anda hem Şampiyonlar Ligi'ndeki alınan sonuçtan dolayı hem de ligde takımın göstermiş olduğu performanstan dolayı, Sané'nin performansından dolayı çok da memnun değil takımından. Beşiktaş Sergen Yalçın'la beraber çıkışa geçiyor gibi hocam. Kayseri'de oynanan erteleme maçında farklı galip ayrıldılar. Ee, birçok yeni transfer olmamasına rağmen. Bugün de yeniyorlar. Muhtemelen maçı da kazanacaklar. Ee, bir çıkışa geçtiler gibi, derbi öncesi yeterli e, morali toplamış gibi gözüküyor Beşiktaş. Galatasaray evinde favori tabii ki. Ee, ancak Liverpool maçı dönüşü Nasıl olur? Sen e, Konya maçı öncesinde, Konya maçının olduğu bültende Frankfurt maçından alınacak sonuç kesinlikle etki eder demiştin. Oradan çıkacak bir mağlubiyet Konyaspor karşısında galibiyeti getirecektir demiştin. Öyle de oldu. Bu maçta benzer yorumlar yapar mısın yoksa daha farklı mı konuşacaksın?
Şimdi öncelikle Beşiktaş Kocaelispor maçı bitmedi ama sen iki cümlenden birinde Beşiktaş kazanacaktır diyorsun. Beşiktaş kazanamazsa başta ben, e, devamında tüm abonelerimiz hesabını senden soracağız. Bilgin olsun.
Peki.
Bilgin olsun. Ee, şimdi Galatasaray Beşiktaş derbisi bize kaliteli futbol vaat ediyor demeyi istiyorum. Ama bunu diyebilmem için Galatasaray'ın salı günkü Liverpool maçını izlememiz lazım. Şimdi Galatasaray Liverpool karşısında ben hiç öyle ummuyorum ama Frankfurt deplasmanındaki gibi bir futbol oynarsa Beşiktaş maçı da hiç güzel geçmez. Beşiktaş maçında saçma sapan bir hakem kararıyla Galatasaray kazanabilir. Veyahut da e, Galatasaray tamamen sahadan silinir, Beşiktaş kazanabilir veya tam tersi hakem kararıyla Beşiktaş kazanabilir. Yani şeyden ziyade, Toto'dan, kupondan, şundan, bundan ziyade futbol severler seyir zevkinin üste çıkmasını istiyor. Seyir zevkinin üste çıkması evet kaliteli topçulardan geçiyor fakat bazı topçular sadece isim olarak kaliteli kalmış durumda. Mesela Sané ilk geldiği gün, yani o yorumu ilk geldiği gün yapanlardan biriydim. Sané futbolu bitirmiş olarak Galatasaray'a geldi ve Galatasaray hiçbir katkı sunmayacaktır, sağlamayacaktır demiştim. Söylediğimin hala arkasındayım. Şimdi Sané'yi Okan Buruk Liverpool maçında keserse veya Liverpool maçında Sané'den farklı bir Sané izlersek, eski günlerindeki Sané'yi bize gösterirse Beşiktaş maçını Galatasaray kazanır. Ama Liverpool karşısında, bak oyundan bahsediyorum, sonuçtan bahsetmiyorum. Eğer ki çok iyi oynar Galatasaray, Liverpool bir tane atar, bir sıfır biter. Yine de Beşiktaş maçını Galatasaray kazanır. Ama oyun olarak çok kötü bir futbol izlersek, üstüne Liverpool üç dört tane atarsa ki bu gayet olası. E, Galatasaraylılar kusura bakmasın, bu gayet olası. Hatta olası sekiz sıfırlar konuşuluyor. İşte Beşiktaş'ın rekoru kırılır mılar konuşuluyor.
Evet, tartışılıyor.
Hatta bununla alakalı çok fazla e, ironi videosu çekiliyor internette, sosyal medyada. Galatasaraylıların da dahil olduğu. Yani öyle bir sonuç çıkarsa o zaman Beşiktaş karşısında da her ne kadar iç saha avantajı da olsa Galatasaray dağılacaktır. Beşiktaş galibiyete biraz daha yakın olacaktır. O yüzden o maçı beklememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama o maçta ben Galatasaray standart futboluna dönerse bu maçı da kazanacağı görüşündeyim. Her ne kadar Beşiktaş çıkışta da olsa. Çünkü Galatasaray kendisine inanan taraftarlarıyla ve futbolcuların tekrar toplanmış haliyle iç sahada derbileri bambaşka oynuyor. Bu maçta da kazanacaktır ama dediğim gibi Salı'yı bir bekleyelim. Salı'dan sonra e, o maçı izledikten sonra daha nihai bir karar verebiliriz bence.
Teşekkürler. Geldik sıradaki maça. Kasımpaşa ile Konyaspor karşı karşıya gelecek hocam. Sonucu bültende kestirilmesi en zor maçlardan birisi benim gözümde. Ee, yüksek gol vaat ediyor. Karşılıklı gol vaat ediyor İddaa tarafında ama Toto tarafında ben bu maçı kestiremiyorum hocam. Nasıl bir maç bekliyorsun? Nasıl bir sonuç çıkar?
Valla iki takım da geçen hafta berabere kalabilecekleri maçları, yani maçlara baktığımız zaman berabere kalabilecekleri maçları galip olarak tamamladılar ve iki takım da iki bir kazandı. Kasımpaşa özellikle son dakikalarda kazandı. Konyaspor da son dakikalarda ecel terleri döktü. Bu maçta da ben iki takımın geçen haftadaki rahatlığından dolayı sanki karşılıklı birer puana razı olunacak bir maçmış gibi bir e, senaryo bekliyorum. O yüzden ilk tercihim sıfır. Devamında tabii kapatmaya da uygun bir maç. Çünkü iki tarafa da gidebilir ve oynanma oranlarına bir bakmak lazım. Ama sıfır öncelikli ihtimal olarak, hatta tekten oynanabilecek kadar önerebileceğim bir sıfır var ortada. İkinci ihtimalde sanki Kasımpaşa galibiyetinden ziyade Konya galibiyeti daha mantıklı geliyor. Çünkü Kasımpaşa geçen seneki alışkanlıklarını devam ettiriyor. Deplasmanlarda daha rahat oynayan bir Kasımpaşa var. Geçen sene hep öyleydi. Bu sezonda aldığı sonuçlar biraz bunun aksini söylese de futbol olarak deplasmanlarda daha rahat oynayan bir Kasımpaşa var. O yüzden burada Konyaspor'u bir adım daha önde görüyorum ama dediğim gibi ilk tercihim beraberlik olacak.
Teşekkürler hocam. Geldik yedinci maça. Karagümrük ile Gaziantep karşı karşıya gelecek. Gaziantep yükselişte hocam. Burak Yılmaz geldikten sonra ligde beş maçtır kaybetmediler. İlk üç maçı kazanmıştı. iki maçtır da berabere kaldı. Bu beraberlikler de zorlu takımlara karşı Trabzonspor'la deplasmanda, Samsunspor'la da kendi sahasında iki iki berabere kaldı son haftada. Karagümrük'ün de hocam ligde tek galibiyeti var. Antalya deplasmanında almıştı. Diğer altı maçta da yenildi. Antep favori bu maçta, ancak çok aşırı bir favori de değil. yüzde kırk ikilik bir oynanma var. Sen nasıl bir sonuç bekliyorsun? Nasıl bir tahmin yapacaksın bu maça?
Ben bu maçta beklenenin aksine Karagümrük'ün daha fazla direnç koyacağını düşünüyorum. Çünkü Trabzon karşısında da her ne kadar fazla gol yese bile maçtan hiç kopmayan, son dakikalara kadar o umudu koruyan ve artık gol yollarında iyi olduğunu kanıtlayan bir Karagümrük var. Gaziantep on kişi kalmış Samsun'u yenseydi, yenebilseydi farklı konuşurdum ama e, burada Karagümrük'ü ben bir adım önde görüyorum ve oynanma oranlarının da biraz daha Karagümrük'e doğru döneceğini düşünüyorum. Ben bu maçta bir sıfır çifte şansla ev sahibi kaybetmez diyorum.
Teşekkürler. sekizinci maça geldik. Göztepe ile Başakşehir karşı karşıya gelecek hocam. Benim bültende sürpriz beklediğim maçlardan birisi bu. Ee, normal şartlarda Göztepe'nin Başakşehir'i şu anki form durumları itibariyle havada karada çok rahat bir şekilde yenmesi lazım. Ama Toto'da birileri yatacaksa bu maç e, ideal gibi gözüküyor. Sen nasıl bir tahminde bulunacaksın? Nasıl bir öngörüde bulunacaksın hocam?
Yani ben senin kadar Başakşehir kazanır tarafında değilim ama maçın berabere bitme olasılığı var. Çünkü Başakşehir gerçekten kaliteli futbol oynamaya başladı. Ama ben Göztepe'yi özellikle iç sahada asla karşıma almayı düşünmüyorum. Kuponun durumuna göre, bütçeye göre bir sıfır çifte şans yazılası ama benim tercihim, öncelikli tercihim Göztepe galibiyeti olacaktır. Sürpriz bekliyorsan, oynarsan ve kuponun on dörde on beşe gidiyorsa inşallah gelir ama eee, ben bu maçta Göztepe'den şaşmayacağım Savaş.
Peki hocam, teşekkür ederim. dokuzuncu maç zorlu bir maç. Samsunspor ile Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. İki takımın da hocam Perşembe günü maçı var. Ee, Samsunspor L C Varşova deplasmanında olacak. Fenerbahçe'de kendi seyircisi önünde Nice'i ağırlayacak. Her ne kadar Kadıköy'de de olsa Fenerbahçe'nin işi biraz daha zor gibi gözüküyor. Samsunspor'da Şerif Ndiaye hocam cezalı.
E, Fenerbahçe ne diyorsun? Üst üste ikinci galibiyetini alır mı yoksa e, burada takılır mı hocam?
Yani Fenerbahçe'ye güvenmek zor. Fenerbahçe kötü futbol oynuyor. Hoca sıkıntılı. Hocanın gitme ihtimali konuşuluyor kulislerde. Yani yeni gelen bir adam gidecek ve yeni başkan hocamızın sonuna kadar arkasındayız dedi. Zaten bu laflar hoca gidecek demek yani. Türkiye'de biz bunları çok yaşıyoruz. Ee, gitmeli de bu arada. Yani Fenerbahçe'nin hayrına olur Tedesco giderse. Bir yerli hoca Fenerbahçe'yi bu sezon ayağa kaldırabilir. En e, güçlü tercih de İsmail Kartal olur. Ee, şimdi burada Fenerbahçe'nin şanslı olduğu taraf şu. Fenerbahçe kötü giderken, oyun bu kadar sıkıntılıyken çok da ona zorluk yaratabilecek deplasmanlar denk gelmemiş. Yani burada mesela Samsunspor yerine başka bir deplasman olsaydı Fenerbahçe daha sıkıntı yaşayabilirdi. Atıyorum bir Konya deplasmanı olsaydı, Kasımpaşa'da yaşadılar mesela. Atıyorum bir Alanya deplasmanı olsaydı ki Kadıköy'de Alanya puan çaldı. Yani bu tarz deplasmanlarda sıkıntı yaşayabilirdi ama Samsunspor pazartesi, perşembe, pazar, çarşamba maç oynamaya çok da uygun bir takım, çok da uygun bir kadro genişliğine sahip değil. Ondan dolayı ben Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum. Ama Fenerbahçe'nin de hala oyunu iyi olmadığı için, çok fazla üretemediği için ve hoca çok iyi hamleler yapmadığı, çok iyi takımı hazırlayamadığı için yüzde yüz de Fenerbahçe'ye güvenemiyorum açıkçası. Samsunspor galibiyetinden yana değilim ama belki bir beraberlik olabilir. O yüzden sıfır iki çifte şans buradaki en güvenli tercih gibi duruyor. Perşembe maçlarından sonra buna daha detaylı, daha net karar vermek, onları da orada görmek yine kritik olacaktır.
Teşekkürler. Geldik Avrupa Bülteni'ne. onuncu sırada yine Borussia Dortmund var hocam. Ee, kendi serisi önünde Leipzig'te oynayacak. Dortmund on üç puanla ikinci, Leipzig'te on iki puanla üçüncü sırada hocam. Dortmund ligde dört maçtır kazanıyorlar. İlk hafta berabere kalmıştı. Saint Pauli deplasmanında, ardından dört maçında e, kazandı. Dortmund'un hafta içi hocam çarşamba günü Şampiyonlar Ligi maçı var. Kendi serisi önünde Atletik Bilbao ile karşı karşıya gelecek. O maçta bir fiziksel yorgunluk da olabilir bu maç öncesinde. Bu hafta sonrasında gerçi milli ara var ama e, yine de hafta içi maçları hafta sonu bültenini ufak da olsa etkileyecek gibi gözüküyor benim e, gözümde. Sen neler söyleyeceksin hocam? Leipzig de iyi takım. Her ne kadar deplasmanda da olsa galip gelmeye yani aday bir takımdır. Dortmund'u deplasmanda da yenebilir. E, ben güvenmeyi düşünüyorum Leipzig'e ama Almanya Ligi senden sorulur. Seni dinleyelim.
Leipzig de dörtte dört yaptı. E, ilk maçını kaybettikten sonra onlar da son dört maçını kazandılar ve istim üstünde Leipzig şu anda. Dortmund'a oranla biraz daha iyiler diyebilirim. E, şimdi Dortmund bu sezon benim güvendiğim, beğendiğim takımlardan bir tanesi ve kolay gol atabiliyor Dortmund. Ondan dolayı Dortmund tarafına yönleneceğim. E, ama burada bir beraberlik çıkma ihtimali de var. Ben Dortmund'un içeride kaybedeceğini düşünmüyorum. Atletik Bilbao maçının da çok fazla yorgunluk yaratacağını düşünmüyorum. İçeride oynayacaklar yine. E, ama Leipzig biraz daha yorgun gelecektir buraya. Ben bu maçta en fazla Leipzig'in bir puan koparabileceğini düşünüyorum ama öncelikli tercihim Dortmund galibiyeti.
Teşekkürler. on birinci maç yine Almanya'dan geliyor. Ee, üst sıralardan bir maç. Frankfurt ile Bayern Münih karşı karşıya gelecek. Ee, Bayern Münih hocam firesiz lider ve şu anda sadece Almanya Bundesliga'da üç gol yediler. Frankfurt'ta e, şu anda dokuz puanlı dördüncü sırada hocam. Geçen haftaki maçları çok enteresandı. İlk yarıyı yanlış hatırlamıyorsam beş sıfır önde kapattılar. E, Mönchengladbach deplasmanında ve maç altı dört gibi enteresan bir skorla bitti. O maçı kazanmayı başardılar. Bayern Münih de kendi evinde Werder Bremen'i dört sıfırla rahat geçti. Bayern Münih'in hocam salı günü Şampiyonlar Ligi'nde Kıbrıs seyahati olacak. Frankfurt'ta kendi evinde Atletico Madrid'le oynayacak. İki takım da hafta içi mesaisi var. E, deplasman tabii ki favori. yüzde yetmiş üçlük de bir oynanma var. Ne diyorsun? Burada Frankfurt bir sürpriz çıkartır mı hocam?
Yani Frankfurt Galatasaray maçında doksan dakika izleme şansımız oldu. Aslında çok rahat yenilebilecek bir takım. Yani Frankfurt çok da böyle oyun olarak baskı kuran, çok fazla hani iyi takımmış görüntüsü veren bir takım değil ama şey bir takımlar yani gençler, enerjikler ve ondan dolayı bazı maçlarda böyle fazla gollerin atıldığı maçlar izlememiz normal. Ama Bayern Münih'e karşı ben bir direnç gösterileceğini çok zannetmiyorum. Bayern Münih'in de rahat rahat elini kolunu sallayarak bu maçı kazanacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden direkt iki diyorum.
Teşekkürler. on ikinci maç e, yine güzel bir maç. Chelsea ile Liverpool karşı karşıya geliyor. Chelsea iyi başlayamadı hocam. sekiz puanla sekizinci sırada. Liverpool'da son hafta Crystal Palace'a kaybetti deplasmanda. Onlar da on beş puanla şu anda liderler hocam. E, bu sezon İngiltere'de büyük maçlarda sonuçları hemen hemen hepsini e, nokta atışı bildin. Bu maçta da ben senin en doğru tahmini yapacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, bu maçta en doğru tahmini bence takımların Şampiyonlar Ligi performansını gördükten sonra daha net yapabiliriz. Çünkü Chelsea'nin de zor bir maçı var hafta içi. Liverpool zaten Galatasaray'la oynayacak. Ee, bu maçları gözlemledikten sonra daha net bir tahmin yapabiliriz bence. Ama e, şu anki tahminime göre Liverpool son maçta da bir kayıp yaşamışken Liverpool yenilemeyecek bir takım olduğunu e, olmadığını gösterdi. Ondan dolayı Chelsea'de bu kadar açken e, evinde bu maçı kazanabilir diye düşünüyorum. Manchester United deplasmanında evet biz Manchester United kazanır demiştik ama e, orada çok talihsiz bir kırmızı kartla erken gollerle iki sıfır geriye düştüler. Sonra Manchester'da on kişi kaldıktan sonra maçı dengelediler ama beraberliği yakalayamadılar. Şimdi burada Liverpool karşısında hafta içi performansından da sonra onu tekrar söylüyorum görmek lazım. Chelsea'yi daha avantajlı görüyorum. bir veya sıfırın e, olacağı, Chelsea'nin kaybetmeyeceği bir maça, bir sonuca daha fazla yakınım. Ama Perşembe günkü yayında bu konuyla alakalı fikrimi daha net belirteceğim tabii ki.
Peki, teşekkürler. Chelsea'de Şampiyonlar Ligi'nde e, Benfica ile oynayacak hocam. O maçı ben yakından takip edeceğim. Tazminatör Jose Mourinho e, Benfica'ya imzayı atınca kendi seviyeme geri döndüm demişti. Bakalım bu maçta göreceğiz seviyesini.
E, ligde ilk haftadan patladı zaten. Bu maçta da ağır bir mağlubiyet bekliyorum. İnşallah öyle bir
Ben de Chelsea farklı kazanır. Chelsea net farklı kazanır yani, bunu söyleyeyim.
Evet, Mourinho'nun seviyesini bu maçta net bir şekilde göreceğiz. on üçüncü maçta devam edelim hocam. Real Madrid ile Villarreal karşı karşıya geliyor. Geçen hafta darmadağın oldu Real Madrid. E, derbide sahadan ağır bir mağlubiyetle ayrıldılar. E, hafta içi Şampiyonlar Ligi maçında olacaklar tabii ki. Zorlu bir deplasmana gidecekler. Zor şundan dolayı zorlu. Uzun bir seyahate çıkacaklar. Kazakistan'a gidecekler. Oradan dönüp bu maça çıkacaklar. E, ligde geçen hafta aldıkları mağlubiyeti unutturmak için bir fırsat bu maç belki. Ee, ama rakip de zorlu. Villarreal e, şu anda ligde iyi durumda. Üçüncü sırada hocam. Hemen Barcelona ve Real Madrid'in arkasından üçüncü sırada. Ne diyorsun? yüzde seksen yedi ile güvenmiş Toto severler Real Madrid'e. Sen de güvenecek misin?
Valla ben hiç güvenmeyeceğim bu kadar fazla. Yani Real Madrid kazanır tabii ki ilk tercihim olacak ama e, bu zorlu uçak yolculuğu, uzun uçak yolculuğu futbolcuları ciddi derecede etkileyebiliyor. Karşısında da dirençli bir takım olduğu zaman sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden ben burada Villarreal'in puan alabileceğini düşünüyorum ve bu kadar fazla güvenmesini önermiyorum Totocuların. Yani Kairat maçı gerçekten e, zor geçmeyebilir belki. Real Madrid rahat da kazanabilir ama hem öncesi hem sonrası uzun bir yolculuk yapacakları için bir de şu an moralmen çökmüş durumdalar Atletico Madrid maçından dolayı. O yüzden burada bir sıfır yazmakta fayda var. Ben bir sıfır çifte şans diyorum.
Teşekkürler. on dördüncü maç Sevilla ile Barcelona hocam. Barcelona lig lider. Geçen hafta Real Madrid yenildikten sonra şu anda yenilgisiz liderler. Ee, Sevilla'da yedi maçta on puan topladı ve dokuzuncu sırada. Barcelona son beş Sevilla deplasmanında mağlup olmadı hocam. dört galibiyet, bir de beraberlik çıkarmayı başardı. Barcelona bu sezon gelene geçeni üç beş atıp yenecek gibi bir görüntüsü var. İçeride dışarıda fark etmeksizin. Bu maçta onlardan birisi olur mu yoksa e, bu maçta takılma ihtimali var mı milli ara öncesi?
Ve geri düşseler bile, bir fark iki fark geri düşseler bile maçı çevirebiliyorlar. E, ben Sevilla'nın bu sezon kötü olduğunu, zaten geçen sezondan başladılar kötü gitmeye. E, bu sezon da kötü olduğunu hala düşünüyorum. Barcelona'nın rahat bir galibiyet alacağı konusunda seninle hemfikirim.
Teşekkürler. Son maçımızda klasik bir şekilde yine İtalya'dan geliyor. Fiorentina ile Roma karşı karşıya gelecek hocam. E, Toto severler yüzde kırk dokuzda Roma'ya güvenmişler. E, Fiorentina lige zaten kabus gibi başladı. Galibiyetleri yok. üç beraberlik, iki mağlubiyetle on beşinci sıradalar. Roma şu anda on iki puanda ve Milan ve Napoli ile aynı puanda zirveyi paylaşıyor. Avarajda üçüncü sırada. İki takımın da Avrupa mücadeleleri var. Perşembe günü e, biri Fiorentina Konferans Ligi'nde karşılaşacak. Kendi seyircisi önünde. E, Roma'da evinde Lille oynayacak hocam. İki takım da İtalya'nın dışına çıkmayacak. Roma'ya göz kırpan bir maç gibi ama İtalya Ligi'nden sıfırlara alışkınız. Sen nasıl bir yorum yapacaksın?
Valla Roma'ya göz kırpıyor maç ama ben sadece şöyle bir uyarıda bulunacağım. Roma kesin kazanır dediğimiz deplasmanlarda özellikle sürpriz yapmayı, bizi yanıltmayı çok sever. Bunu aklınızdan çıkarmayın diyorum. İkinin yanına belki bir sıfır koyulabilir ama bence de Roma favori. Bir de yine burada da Perşembe bile olacak olsa e, hafta içi maçlarını gözlemlemek önemli. Fiorentina birazcık bu maçı kazanabilecek ya da bu maçta bir çelme takabilecek izlenim verirse tercihimiz başka olabilir ama şu anda sıfır iki çifte şansın en güvenli tercih olduğunu söylemeliyim.
Peki hocam, sana teşekkür ediyorum yorumların için. Bizi izleyen seyircilerimize de e, kanalımızı takip ettikleri ve videolarımızı izledikleri için teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı dört gözle bekliyoruz. Katılla ilgili tekrarlamak istediklerim varsa hocam videonun kapanışında bir kez daha hatırlatalım. Ardından da videomuzu sonlandıralım.
Evet, zaten video başında detaylıca konuştuk. Benim birlikte kupon yapma, birlikte kazanma hayallerim var. Yani biliyorsunuz zaten, bilmeyenler de yarışma yaptığımı, bu tarz şeyler yaptığımı biliyorlar. Bununla alakalı yani birlikte gitmek, bu heyecanı birlikte yaşamak beni çok daha fazla mutlu ediyor. Hani ben de size zaten burada videolarımla yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu konuda beraber bir şeyler yaparsak hep beraber daha fazla mutlu olacağız. Daha çok kazanacağız gibime geliyor. Denemekten zarar çıkmaz. Bugün yüz liraya iki yüz liraya bir kahve içmekte, bir yemek yemekte zorlanıyorsunuz. Ama bu vereceğiniz bu para size çok daha fazlasını getirecek. Çok cüzi ücretler yani. O yüzden denemekten zarar gelmez. Bir şans verin diye düşünüyorum ben. Ama tabii gelene de gelmeyene de saygımız var, sevgimiz var. Hepinizi çok seviyoruz. Haftaya tekrar Toto yayında görüşmek üzere. Perşembe günü katıla özel Spor Toto kuponumuzun son halinde de görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.